Kimdir Fatih Sultan Mehmet mesela? Bu dünyanın en güzel şehrini bize kazandıran adam kimdir? Bu özel gün vesilesiyle bir kez daha hatırlayalım mı? Hatırlayalım. Rönesans insanıydı Mehmet, ikinci. Mehmet. Entelektüeldi. Arapça, Farsça, Latince, İtalyanca, Rumca, Sırpça henüz on dokuz yaşındayken altı lisan konuşuyordu. Liyakat. Felsefeye meraklıydı. Milattan önceye ait Yunanca el yazmaları okuyordu. Filozofları etrafına topluyordu. Peripatosçuların, Stoacıların ilkelerini, Platon'u, Aristoteles'i tartışıyordu. Coğrafyaya düşkündü çok. Batlamyus'un coğrafyasını inceliyordu. Matematiksel coğrafya kavramının miladı kabul edilen coğrafyada bölük pörçük yer alan haritaları filan bütün haline getirip yayınlattı. Akdeniz'in, Ege'nin, Adriyatik'in girintilerini, çıkıntılarını, derinliklerini, adalarını avucunun içi gibi biliyor. Mesela Limni Adası. Limni Adası'nı vergi toplamak için almamıştı aslında. Stratejik önemi olduğu için de almamıştı. Peki niye almıştı? Tini Mahtum, yani mühürlü toprak adı verilen mühürlü toprak. Kırmızı renkli bir toprak türü var. Sadece Limni'de bulunur. Zehirlenmeye, özellikle yılan sokmasına karşı deva olduğuna inanılıyor. Bezlere sarılıp böyle yıkanıyor, süzme yoğurt gibi ağaçlara asılıyor, toz halinde kurutuluyor. Tekrar çamur haline getirilip bardak yapılıyor. Bu bardağa konulan içecekte eğer zehir varsa bardak çatlıyor değil mi? <laughs> Limni işte bu yüzden almış. Mühürlü toprak örneğinde olduğu gibi dünyanın henüz dünyadan haberi bile yokken doğal kaynakları işte böyle kullanıyordu. Astronomi ile ilgili. Özellikle matematiksel sentez anlamına gelen ve on üç kitaptan oluşan Almagest'in Latince çevirisine bayılıyordu. Matematiğe trigonometri seviyesinde hakimdi. Çünkü böyle güneşin, ayın hareketlerini, yörüngeleri, yıldızları, ekinoksları falan izah eden bu Almagest'i kavrayabilmen için mutlaka trigonometri bilmen gerekiyor. Efsane astronom Ali Kuşçu. Ali Kuşçu'nun T bin dört yüz otuz sekiz, bin dört yüz otuz sekiz yılında yazdığı, hazırladığı yıldız kataloglarını, matematik teorilerini tekrar tekrar okuyordu. Adeta o bilgileri yutuyordu. Çünkü okumak su gibi, yemek gibi olmazsa olmazıydı. Bizans'a ait kitapların koleksiyonunu yapıyordu. Ayasofya'ya dair neredeyse yazılmış tüm orijinal eserleri biriktirmişti.
Bakın, Fatih Sultan Mehmet'in Topkapı Sarayı'nda kurduğu kütüphanesindeki ilk ciddi araştırma bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle gerçekleştirildi. O araştırmada Latince, Yunanca, İtalyanca, Farsça beş yüz seksen yedi eser tespit edildi. Bunların dördü el yazması İlyada destanıydı. El yazması. Bugün tüm dünyadaki kütüphanelerde en iyi korunabilmiş Bizans dönemi İlyada destanı Fatih Sultan Mehmet'in kütüphanesinden çıkan el yazmalardan biridir. Bütün dünyada. İstanbul'un Konstantinopolis dönemine ait en eski şehir haritası ondaydı. Büyük İskender'in biyografisi var, Anabasis. Anabasis'in kopyası kütüphanesinde yer alıyor. Homeros'un İlyada'sından o kadar çok etkilendi ki kalkıp Troya'ya gitti. Evet. Nereden biliyoruz oraya gittiğini? Yanından ayırmadığı vakanüvis tarihçisi Kritovulos'un notlarından biliyoruz. Troya kalıntılarını gezdi. Akileus'un, Hektor'un mezarları hakkında bilgi aldı. Kahramanlıklarını saygıyla andı. Troya'nın konumunu, denizle karayla ilişkisini, stratejik yararını irdeledi. Papa'ya, o dönemin papası ikinci Pius'a yazdığı mektuptan anlıyoruz ki İstanbul'un fethini Troya'nın rövanşı gibi görüyor. Bakın buraya bir parantez açayım. Mustafa Kemal Atatürk de yıllar sonra tıpkı Fatih gibi Troya'da aynı izleri sürdü. Evet. Atatürk Fatih Sultan Mehmet için büyük adam diyor. Diyordu ki çok kereler Fatih'in karşı karşıya kaldığı meseleleri düşündüğüm zaman ben de aynı hal çarelerine varmışım diyor. Aynı hal çarelerine varmışım. Lakin diyor, acaba Fatih benim karşı karşıya kaldığım hadiseleri nasıl halleder? Bunu hep merak ederim. Atatürk. Kapatalım parantezi, devam edelim. Fatih'in hobileri vardı. Mesela denizi çok severdi. Opianos tarafından kaleme alınan ve balıkçılık üzerine yazılmış en eski kitap olan Halieutika, Halieutika'yı okuyor. Balıkçılık İstanbul'da da gelişsin diye Pontus'u aldıktan sonra altmış kadar Rum balıkçıyı aileleriyle birlikte getirdi, Sarıyer'e yerleşti. Balıkçılığı öğretsinler. Ezop'un fabullarını okuyordu. Merak yelpazesi çok genişti. Hipokrat'ı, lir sanatını, hayvanların özelliklerini okuyordu. Değerli taşları okuyordu. Kültür adamıydı. Sanatçılara kol kanat geriyordu, ödüllendiriyordu. Kendisi de şairdi. Avni mahlasıyla şiirler yazıyordu. Avni.